Sevgili hocam, Şah İsmail, yani Şah Hatayi deyince aklımıza ne gelmeli? Aklımıza ne gelir? Evet.
Ne gelir diyelim, ezel bahar olmayınca kırmızı gül bitmez imiş. Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez imiş diyen o dünyayı, gülü, belki dünyada gülü, çiçeği en güzel anlatan bir şair.
Evet.
Artı ne diyor? Kerbela'nın yazıları, şehit düştü gazileri, Fatma Ana kuzuları, ah Hüseyin vay Hüseyin diyen o mersiyesi, o ağıtı.
Hasan Mayıs.
Ya her şeyle müthiş bir insan. Yani bir kere yani neresine baksan Şah İsmail sonsuz bir gerçek ortada. Büyük bir insan, büyük bir kişilik ortada. Siyaseten de öyle, askeri açıdan da öyle, onları konuşuruz. Ve edebi açıdan da öyle ve inanç açısından da öyle.
Peki sevgili hocam, şimdi özellikle çok kargaşa bir dönem anlattınız. Yani insanların gerçekten kafaları çok, evet, şu anki nitekim bir Irak gibi, bir Suriye gibi bir çatışma ortamında yetişen bir insan, 13 yaşındaki bir insan.
Evet, çok kargaşa dönem, evet. Evet. Evet.
Bu şekilde işte ne güzel dediniz, 2-3 tane işte bugün matem görmüş, Hasan'ım, Hüseyin'im.
Evet, çok şiirler var, evet. Yani zaman şey olmasın diye.
Bu olguda misal benim bildiğim yüzlerce dörtlükleri var bu şekilde. Yani binlerce, evet.
Binlerce, evet, binlerce.
Binlerce geleneğe, göreneğe nereden aldı? O savaşların içerisinde insan şiddeti görür.
Evet.
Efendim işte daha hırçınlaşır belki, daha saldırır.
Evet.
Fakat Şah İsmail, Şah Hatayi yani çok değişene baktığında böyle insancıl,
Evet.
tabiatı okuyabilen, gören, insan sevgisini farklı bir şekilde insanlara yansıtan, dörtlükleri döken bir şair. Bu kişiliği nereden etti acaba?
Nerede alıyor? Bu Yunus Emre'de alıyor. Bu Kaygusuz Abdal'da alıyor. Hacı Bektaş Veli'de alıyor. Ahmet Yesevi'de alıyor. Bak bunu hep inkar ediyorlar. Bunu vicdanlı herkes görüyor. Herkes görüyor ki bu büyük bir uygarlığın, Türk uygarlığının, Türkmen, Alevi Türkmen uygarlığının 1500 yılındaki ortaya çıkan yıldızıdır. İkincisi asker açıdan da öyle. Demin anlattım. Büyük imparatorluklara kurmuş, büyük savaşlar vermiş. Yani şu Anadolu coğrafyasını Haçlı saldırılarına karşı koruyan Alevilerdir. Bunu anlatacağız insanlara. Alevilerdir. Süleyman Şah Alevidir. Kılıç Arslan Alevidir. Onun arkasında yüz binlerce, 600 bin kişiyle geliyor. 300 bin kişiyle gelen Haçlıları bu Anadolu'da kovan Alevilerdir.
O Suriye'deki bildiğimiz Süleyman Şah, çok konuşulan,
Evet, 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 evet. Tabii. Yani orada öldürüyor mesela.
türbesi olan
Tabii öldürüyor. Kılıç Arslan da öldürüyor. Hem kim tarafından öldürüyor biliyor musun? Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran Süleyman Şah'ı Büyük Selçuklu Melikşah öldürtüyor kardeşi. Artık Süleyman Şah yine Selçuklu. Yani öyle bir garip durum var ki bu. Bu şunu gösteriyor. Demin dediğim soru çok önemli. Nerede alıyor bu cevheri? İlhamı işte Anadolu Türkmen tarihinde alıyor. Anadolu Alevi tarihinde alıyor. Bu çok kesin yani.
Peki sevgili hocam, Yavuz'un 40 bin Alevi katledildi, katletti belirtir.
Evet. Evet.
Bunun doğruluk derecesi nedir sevgili hocam? Kimileri kesinlikle bölgede o kadar insan olmadığı ile ilgili.
Evet, evet.
Kesinlikle bu sayının 4-5 bin gibi olduğunu, ya da 5-10 bin gibi olduğunu devlet kaynakları hep bunu dillendirirler ki işte bu özellikle Yavuz Köprüsü'nden istinaden bu çok konuşuldu.
Evet. Evet, evet. Tabii köprünü koydum.
Evet, 40 bin Kızılbaş yani Alevi katletti doğru mudur sevgili hocam?
Ne 40 bini, ne 140 bini, ne 240 bini. Yavuz Sultan Selim ve İdrisi Bitlisi, Kürt derebeylerinin lideri İdrisi Bitlisi yüz binlerce Alevi katletmiş. Bir kere burada çok açık bir şey var. Ben size ilk defa bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hammer tarihi, oradan bir şey çıkacak. <clears throat> Milli Eğitim Bakanlığı Hammer tarihini sansür etmiş. Efendim bakın şimdi anlatayım ben size. Şimdi bu kitap Milli Eğitim Bakanlığı'nın özet olarak hazırlanmış kitabı. Şu kameran bu mu gösteriyor? Evet. Milli Eğitim Bakanlığı bu.
Evet.
Bu da Milliyet Yayınları'nda çıkan Osmanlı Devleti Tarihi. Bu her kitabı da çeviren zaten Mehmet Ata isimli kişi. Bu da Mehmet Ata. Yayını hazırlayan, düzenleyen Profesör Abdülkadir Karahan. Bu da öyle. Şimdi efendim burada Yavuz'un şeyini anlatıyor. Anlattığı zaman şöyle diyor. İşte Yavuz'u başlıyor işte culusu, ortaya çıkışı, kişiliği, her şeyini yazıyor, yazıyor, yazıyor. Başlıklar, ana başlıkları. Ondan sonra bir yere geliyor. Diyor ki Çaldıran Savaşı öncesi Yavuz'un yaptığı, tamam mı, Alevi katliamları. O katliamlar aynı Abdülkadir burada yine Karaman burada koyuyor. İşte burada 40 bin kişiyi kestiğini, öldürdüğünü, katlettiğini burada yazıyor. Bu kitapta Hammer tarihi burada yazıyor bak. Evet. Ama burada <laughs> Milli Eğitim Bakanlığı o bölümü çıkartıyor. Çaldıran Savaşı yapılan Alevi katliamı bölümü çıkarıyor. Yavuz'un Çaldıran hazırlığı, Şah İsmail'e yazdığı mektuplar hop hemen orada Alevi katliamına çıkarmış. Ya Hammer'e saygısızlık yapılır mı? Hammer yazmış, incelemiş adam. Madem övmeye geldim Hammer şöyle tarihçi, böyle tarihçi. İşte Milli Eğitim Bakanlığı Hammer tarihinde Yavuz'un yaptığı katliamları silmiş. Yani sansür yapmış. Şimdi Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü adını koyduktan sonra bizim işte Tufan Gündüz, Feridun Emecen hocalar ve diğerleri, hayır canım kardeşim bu tefettür, bu yalan, 40 bin kişi olur mu falan. Efendim bu işi yapan adam Yavuz Sultan Selim. Onun akıl hocası İdrisi Bitlisi. Yavuz İdrisi Bitlisi'nin oğlu Ebu Feyzi Mehmet Bey diyor ki ve Muhammed Efendi, Yavuz İskender'di, babam Aristo'ydu. İskender biliyorsunuz büyük dünya komutanı, Aristo da onun hocası. <clears throat> Yani İdrisi Bitlisi Yavuz Sultan Selim'in hocası. Zaten kendisi küsmüş, Arabistan'a gitmiş. Yavuz padişah olunca 40 tane elçi gönderip Arabistan'da almış gelmiş adam ve yanında hiç ayırmamış.
Diyor ki bir kere İdrisi Bitlisi. Edirne'de bir kere bir toplantı oluyor. Yani babayı öldürüyor. Askeri darbeyle yönetim ele geçiyor Yavuz Sultan Selim. 1512 24 Nisan'da babasını Demokta'ya gönderirken yolda zehirletip öldürüyor bir kere, bu çok kesin. Ondan sonra kardeşlerini öldürüyor, yeğenlerini öldürüyor, işi bitiriyor ve bir plan yapıyor kafasına. Demin siz dediniz ya BOP planı. Aslında 1514 yılında Yavuz Sultan Selim ilk BOP planını Yavuz Sultan Selim yapıyor. Ne oluyor? O büyük Osmanlı ordusunu, o gün dünyanın en güçlü ordusu, en büyük devleti Doğu halklarının üzerine yürüyor. Şah İsmail'in üzerine yürüyor. Dedesi Dulkadir'in üzerine yürüyor ve Memlüklerin, Kıpçak Türklerin üzerine yürüyor. Yani Yavuz Sultan Selim 8 yıl içinde Türk katliamı yapıyor. Türk kesiyor. Bir tane Venediklisine, bilmem ne Avusturyacısına veya Maras şeyine top sallamıyor, kurşun atmıyor. Hatta ünlü Profesör Oktay Efendi Bey, Azerbaycan Bilimler Akademisi Başkanı diyor ki Yavuz Sultan Selim'i Çaldıran Savaşı'nda Batı kışkırttı diyor. 100-300 tane top ve mühimmat verdi Yavuz Sultan Selim'e. Gitsin savaşsın. Daha sonra anlatacağız niye o savaşın Batı'ya nasıl yaradığını gördük işte. Osmanlı'yı çökertti. Şimdi Edirne'de bir toplantı yapıyor bunlar. Kasım ayında. Bütün divanı topluyor. İdrisi Bitlisi tek tek yazıyor. Ülkede devlet adamlarına, komutanlarına diyor. Ben diyor Şah İsmail'in üzerine gideceğim. Önce ama Anadolu'daki Türkmenleri keseceğim diyor. Anlatıyor böyle. Sonra çağırıyor din adamları, işte Sarıgürez ve diğerlerini. Bunlara karşı ben savaşacağım ve bana kafirdir fetvası çıkarın diyor. İşte Sarıgürez'e çıkarıyor fetvayı. Diyor ki ey Müslümanlar bilin ve görün ki diyor bu Kızılbaşlar diyor kafirdir. Dinden çıkmıştır diyor. Kur'an'a düşmandır, peygambere düşmandır. Bunları nerede görürseniz öldürün. Kafirden daha da beterdir. Ya Hristiyanlardan, Yahudilerden ve dinlerden yapılan savaştan çok daha önemlidir diyor. Nerede köyünü, kasabanı görürseniz öldürün. Daha sonra bir sürü iftiralar, yalanlar. Yavuz hazırlıklar yapıyor ve diyor ki bunların hepsini yazın. İdris Bitlisi yazıyor, diyor ki dört dörtlük bir toplantı yaptık diyor. Sonra diyor emir verdi, 3 nesil ötesini yazın getirin. Bakın 3 nesil nasıl? Şeyh Cüneyt, Şeyh Haydar ve Şah İsmail'in, tamam mı, pirliğini kabul eden, onun halefesi, onun arkadaşı, yoldaşı olan Türkmenleri, Alevileri kesin yazın, liste yapın getirin diyor. Liste yapıp geliyor. Yavuz geliyor şeye, 1514'ün Mart'ında Eyüp'e kalıyor, hazırlık yapıyor. Sonra Nisan ayında geçiyor, Üsküdar'a geliyor. Maltepe'ye geldiği zaman hepsi anlatıyor bak. Maltepe'ye geldiği zaman listeler geldi diyor padişaha. Padişah baktı, öldürün emrini verdi. Yani 40 bin kişi 1514 yılının Nisan'ında kesilmiş güzel kardeşim. Bak 40 bin kişi daha Nisan ayında. Gidiyor Çaldıran'a. Çaldıran'da katliam. <clears throat> Çaldıran'da resmi belge var. Çaldıran'dan sonra Tebriz'de konaklıyorlar. O kış kalalım mı kalmayalım diye tartışıyorlar. Yeniçeriler karşı çıkıyor, Yeniçeri komutanlar. İdrisi Bitlisi bunlara hakaret ediyor kitabında, Selim Şahname'de küfür ediyor.
Ondan sonra adamlar bir rapor yazıyor. Diyorlar ki ya bize hiç yok yere memleketimizde 45 bin kişiyi kestirdin. Burada 20 bin tane zavallı masum insanı kestirdin. Yani diyelim ki 5 Eylül 1514'te devletin resmi rakamında kardeşim 65 bin kişiyi kestik diyor. <clears throat> Sonra dönüyor Azerbaycan üzerinde Amasya'ya geliyorlar o gün orada. Kalamıyorlar Tebriz'de. Amasya'da kışlayacaklar. Erivan, Gence, Talin, Nahçıvan hepsini kesiyorlar. Bayburt'ta kesiyorlar. Erzincan'da kesiyorlar. Erzincan'da diyor ki o Kızılbaşların başlarında minareler yaptık diyor. Bayburt, Tunceli, Diyarbakır, Musul, Erbil, İdrisi Bitlisi diyor ki Erbil'de diyor Kürt delikanlıları girdiler diyor şeye, evlere, sabaha bir tane Kızılbaş kalmadı. Ya demek ki şu açık, 40 bin değil, 240 binden fazla insan kesilmiş. Bu belgelerle ortada. Ben Yavuz 40 bin Alevi öldürmedim diye bir kitap yazdım. Bir dahaki haftaya falan çıkacak. Orada şimdi tabi uzun uzun girmeyelim. Tüm ayrıntısıyla var dedim.
Evet.
Orada okusun insanlar.
Eyvallah sevgili hocam.